Tunç Dağı'na gitmek için Boğaçay'ı geçip Çakırlar Köyü üzerinden Fesikan Yaylası'na çıkmalısınız. Fakat tahribat daha buradan, Boğaçay Nehri'nden başlıyor. İlk karşınıza çıkan ocak nehrin bitişiğindeki Üzümcek Dağı'nda. Dağın bir yüzüne genişleyen Antalya'nın sınırları dayanmış. Diğer tarafındaysa Boğaçay Nehri akıyor. Nehrin karşısında portakal bahçeleri uzanıyor. Fakat asfalt ve inşaat çalışmalarında kullanılmak üzere taş ve kum çıkaran bu ocak, Üzümcek Dağı'nın bir yüzünü bütünüyle tahrip etmiş durumda. Taş ocağı dağın karşısında bulunan tarım arazilerine zarar verdiği gibi Antalya'nın popüler bir mesire yeri olan Çakırlı Köyü'nde turizmi olumsuz yönde etkiliyor. Ve hepsinden önemlisi bu taş ocağı bölgenin kırılgan ekosistemi içinde büyük tehdit oluşturuyor. Örneğin Antalya semenderi olarak anılan endemik Likya Selemendire Antaliana. Profesör Doktor Bayram Göçmen'in söylediğine göre bu tür sadece Hurma Silsilesi denen bölgede yaşıyor ve bu bölgede dağlık alanların tahrip edilmesi Antalya semenderi için büyük tehdit oluşturuyor. Bu tesis için seçilen bölge o kadar yanlış ki gelen tepkiler üzerine birçok kez bakanlar ve belediye başkanları bu ocağın kapatılması için halka söz vermiş. Ama bu sözlerin hiçbiri tutulmamış. Örneğin Menderes Türel, eski Antalya Belediye Başkanı. Kendisi buradaki taş ocaklarını bir kanayan yara olarak nitelendirmiş ve Antalya'yı bu felaketten kurtaracağı sözünü vermiş.
Boğaçayı'ndaki taş ocakları artık sorunu tarihe karışıyor. Çünkü Sayın Bakanımız, Enerji Bakanımız ve İçişleri Bakanımızın ortak kurul kararıyla Boğaçayı'ndaki taş ocakları Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi. Bunun imzaları tamamlandı. Ve Boğaçayı'ndaki
Hatta gazetede yazdığına göre belediye başkanı bir başka açıklamasında bunun için çevrecilerin kendisine bir teşekkür borçlu olduğunu bile söylemiş. Ya sonra? Evet, aslında ocakların belediye devri gerçekleşmiş ama söz verildiği gibi kapatılmak için değil, işletilmek için. Devir gerçekleştikten sonra belediye bu ocakları kendi bünyesindeki Anet firması üzerinden işletmeye devam etmiş. Üstelik daha da büyüterek. Kapatma vaadiyle ocakları devir alan belediye, kapatmak bir yana üstüne bir de ocaklar için kapasite artış başvurusu yapmış. Bu elimdeki dosya, ocağın kapasitesinin arttırılması için belediye tarafından hazırlanan proje tanıtım dosyası. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu kapasite artış iznini bu dosyaya bakarak vermiş. Ekstra çevre etki değerlendirme raporu hazırlanmasına gerek görmemiş. E tabi koskoca belediyenin hazırladığı proje tanıtım dosyasında eksik bir şey olacak hali yok. Yani böyle düşünmüş olmalılar.
Mesela bir bakalım. Bu dosyada şu biraz önce bahsettiğimiz Antalya semenderinden söz ediliyor mu? Evet, burada olacaktır. Fauna elemanları, tosbağa diyor, tarla kertenkelesi, toros kertenkelesi, kara yılan, semender, semender yok. Evet, neyse geçelim. Zaten buradaki tek ocak da bu değil. Şimdi biz biraz daha ileri gidelim. İlerideki ocağa gidelim. Tabii bu arada eklemek gereken bir şey daha var. Malumunuz şimdi belediye değişti. Bu ocaklar kapanıyor mu? Hayır tabii ki.
Boğaçay boyunca taş ocakları sıra sıra devam ediyor. Bu yine aynı mahallede bulunan hemen ilerideki bir diğer ocak. Üçüncüsünü görmek içinse bu dağın arkasına bakmak gerekli. Dağın zirvesinden baktığımızda dere boyunca nasıl sıralandıklarını daha net görebilirsiniz.
Nuryol İnşaat bu tesis daha iki bin on dört yılında ruhsat aşamasındayken Antalya İl Çevre Müdürlüğü'nden ÇED gerekli değildir raporu almış. Sonra iki bin on beş yılında kapasite artışı için tekrar başvuru yapıldığında şirketten yine ÇED istenmemiş. Ve iki bin on dokuzda kapasite artışı için bir kez daha başvuru yapılmış ve yine ÇED gerekli değildir kararı alınmış.
Çünkü burada tek bir endemik bitki yok. Tehlike altında bir hayvan türü de yaşamıyor. Nereden mi biliyorum? Ocağı işletecek şirketin ruhsat almak için bizzat kendisinin hazırladığı faaliyet raporundan. ÇED raporu istenmeyince saha hakkında bilgi edinebileceğiniz tek kaynak şirketlerin kendilerinin hazırladığı işte bu faaliyet raporları. Gelin şimdi biz Tunç Dağı'na doğru yolumuza devam edelim.